Şimdi öncelikle başkanımın da söylediği gibi çok değerli zamanınızı ve herkesin zamanı çok değerli elbette. Sizlerin de zamanı çok değerli. Bu değerli zamanınızı bugün burada harcama e, lütfunda bulunduğunuz için bir kere bütün kalbimle size teşekkür ediyorum. Öncelikle bu hakkı bir teslim edeyim. Çünkü bu iş hakikaten fedakarlık gerektiren bir iş. Evinizde, barkınızda, akşamın bu saatinde çoluğunuzla, çocuğunuzla olmak varken burada e, bir sonuçlar oradan Yüksek Seçim Kurulu'na gidinceye kadar değiştirildi, manipüle edildi. O yüzden olmayan bir şey e, sonuç e, Amerika'nın da bilmem etkisiyle e, havada değiştirildi ve aslında e, yüzde kırk yedi oy alınmadı. Tamamen dijital ortamda yapılan sahtekarlıktan bu sonuç elde edildi deniyor. Değil mi? Bunu duydunuz, değil mi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu maddeten imkanı yok böyle bir şeyin. Ben bunun, bunun için bir heyet kurdurdum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Boğaziçi Üniversitesi'nden yetkililer artı e, Türkiye Bilişim Derneği'nin uzmanları ve yetkilileriyle oturduk, konuştuk. Parti kimliğimizi tabii öne sürerek böyle bir e, bilgi e, gereksinimimiz var. Nedir bu işin aslı diye. Öğrendik ki böyle bir şey mümkün değil. Ama sahtekarlık mümkün. Nerede yapılıyor biliyor musunuz sahtekarlık? Havada, dijital falan filan değil. Şimdi bunlar organize çete. Organize suç şebekesi bunlar. Bunlar o kadar örgütlü bir yapı ki iktidar gücü de var, gücü de var ellerinde. Ne yapıyorlar? Seçime girdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sandık sorumlusu yok sandıkta. Anında tespit ediyorlar. Atatürk İlköğretim, Çapo İlköğretim Okulu'ndaki bin on iki numaralı sandık boş. Derhal merkeze gidiyor o sandık numarası. Orada bütün manipülasyonları yapıyorlar işte. Siz orada yoksunuz çünkü haberiniz yok. Ve bu manipülasyonları bu yerel seçimlerde yapamadılar. Çünkü sandıkların hepsinde adam vardı. Ne oldu sonuç? sekiz puan birden düştüler. Bir yerel seçimde iktidar seçim e, oy kaybetmez. Çünkü seçmen davranışında şöyle bir şey vardır. Ama şimdi zaten merkezi hükümette onlar da ya hizmet bizim için önemli olan hizmet, ya boş ver bunlara verelim derler. Genellikle seçmen eğilimi böyledir.
Sayın Başkan, sadece e, oy kaybını oraya bağlamanız olmaz.
Hayır, hayır. Sadece ona bağlamıyoruz. Hayır, sadece ona bağlamıyoruz ama bu hani manipülasyonlardan bahsediyorum şu anda.
Ha, tabii ki.
Bu benim, biliyorsunuz, bilmiyorum bir kısmınız bilir mi? Benim profesyonel işim bu. Ben e, Sonar'ın kurucu ortağıyım değerli arkadaşlar. Bildiğiniz Sonar var ya, hani Hakan Bayrakçı çıkıyor. O benim eski ortağım. Ben o, o şirketin sekiz buçuk yıl genel müdürlüğünü yaptım. İlk kurucu genel müdürü benim o şirketin. Benim işim araştırma. Müte, tevazu da göstermeyeceğim. Bu işi Türkiye'de en iyi yapanlardan biri de benim. Şimdi aktif siyasetin içinde olduğum için eskisi gibi televizyonlara çıkıp ukalalık yapmıyoruz. Ama eskiden biz de yapardık. O yüzden bu işleri bilirim sevgili dostum. Yani e, seçmen davranışlarını da çok iyi bilirim. Yerel seçimlerde normal şartlarda seçmen genel seçimde, daha doğrusu merkezi hükümette kim varsa ona doğru bir eğilim gösterir. Ona doğru polarize olur. Normal şartlarda yerel seçimde genel seçimden daha fazla oy çıkması beklenir. İktidar lehine. Ama çıkmadı. sekiz puan birden düştüler. Bunun tabii ki ekonomik gerekçeleri var. Tabii ki e, sosyal gerekçeleri var. İşte ha buradaki kurulan mahkemesinden, e, dış politikadaki bilmem alınan şeylerinden, gerekçelerinden, e, ekonomideki o işsizlikten, şuradan buradan.
Yanlış politikalar. Evet.
Tabii ki bunlar var. Elbette var.